İçme suyu depoları hem vatandaşa sağlıklı su temininde hem de su kayıplarının önüne geçilmesinde çok önemli bir yer tutuyor.
Biz de Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak son 6 yılda Antalya genelinde 197 adet yeni depo imalatı, 540 adet de depo yenilemesi yaptık. Büyükşehir Belediyesi'ne bu depoların maliyeti 200 milyon liradır. Bu depoların yapılması kayıp kaçak oranlarının azaltılmasına, daha sağlıklı ve verimli su akışına sağlanmasında, vatandaşlarımızın susuz kalmamasında faydaları oldu.
Hem sağlıklı içme suyu vermek hem de idari kayıpların önüne geçmek amacıyla. Ayrıca depoların iç temizliği ve izolasyonu da yapılmıştır bu kapsamda.
İçme suyu depolarında kurulan SCADA sistemiyle de suyun 7/24 takibi yapılıyor.
SCADA sistemi, yani denetimli kontrol ve veri toplama sistemi sayesinde suyun takibini yapmaktayız. Su takibi sonucunda debi ve basınç bilgilerimizde değişiklik görülmesi halinde kayıp kaçağın önüne geçebilmek için ekiplerimizi yönlendiriyoruz. Yani gece debisi belli olan bir noktada debinin yüksek, basıncın düşük olduğunu tespit ettiğimizde operatörlerimiz sayesinde ekipler sahaya yönlendirilmekte ve kayıp kaçağın önüne geçirilmektedir.
Vatandaşlarımıza hem sağlıklı su ulaştırmak hem de su kayıplarının önüne geçmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz.